Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yuko ve benimle. Gel uç benimle, uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Periler ve Ejderha.
Merhaba. Nereden buldun onu?
Cildi bozuluyor ve ben de sayfaları bir arada tutacak başka bir şey bulmaya çalışıyordum.
Belki biraz tutkal ya da 60 yaşın altındaki herkes gibi bilgisayarına indir.
Tutkalı deneyelim.
Seçim senin.
Arkadaşım olmayı ne kadar istiyorsun?
Birden 10'a kadar bir sayı mı?
Cevabı biliyorum, tamam. Dediğimi yap.
Güzel. Bakalım tutmuş mu? Affedersiniz Bayan Hofstetter. Bir şey sorabilir miyim? Aa Mia, seni görmedim.
Sorun değil. Ben de seni görmekte zorlanıyorum. Violetta'nın gölgesi altında olduğundan.
Olamaz.
Ah canım, al.
Kitap mahvoldu değil mi?
Hayır. Ama iyi denemeydi.
Öyle olsun istemedim.
Neden yaptın o zaman?
Violetta benim dostum. Onu dinlemeliyim.
Harika. Tamam, başka sorunumuz yok çünkü.
Özür dilerim. Violetta'dan uzak durursan böyle kötü şeyler olmaz belki.
Evet, bunu acilen yapmalıyım. Oda arkadaşı değiştirmek ne kadar zor olabilir? Violetta'nın robotuyla birlikte yaşamaya katlanamıyorum.
Onunla konuşmayı falan denedin mi? Belki o kadar da aptal değildir.
Ama öyle. O onlardan. Violetta ile yaşıyorum sanki.
Violetta özür dilemezdi.
Tamamdır, şimdi oldu.
Yani şimdi bunu ne zaman yapacağını da söylüyor ha? <laughs> Bu kitap bir harika.
Merhaba Mia. Şifreni söyle.
Zift kadar karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bul, ışığı ara. Aa!
Aa!
Aa, affedersiniz, inişlerim üzerine hala çalışıyorum. Giderek yumuşuyor ama.
Evet, senin için tabii.
Onchao nerede?
Çok tuhaf. Bir dakika önce buradaydı.
Bizi buraya o getirdi.
Buralarda trompetus parçası olduğunu düşündüğünü sanıyorduk.
Bence yoktur. Kehanet dedi ki, zift kadar karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bul, ışığı ara.
Ne karanlığı, gün ortasındayız.
Evet öyle. Aa, bir saniye. Hey bakın. Onchao için bir elma.
İşte orada. Onchao, sana elma getirdim. Seni görmek de çok güzel. Bu çok tuhaf. Tek boynuzların elma sevdiklerini sanıyordum. Bu kadar ilgisini çeken ne merak ettim.
Buraya gönder Onchao. Ah!
Bilmeliydim. Bir çocuğa vuracak bir top ver ve...
Buraya gönder. Mo topu aldı ve şimdi... Oh! Oh! Hı!
O bir top değil aslında.
<laughs> Ha! Oh! Oh! Ah! <laughs>
Onchao, bekle.
Oh!
Belki de bunu yapmamalıyız. Ejderha mağarasına çok yakınız.
Nereye yakınız? Aa!
Evet, inişleri iyiye gidiyor.
Aa, yavru ejderha.
Çok tatlı. Oh, ama bunu yapınca değil tabii. <laughs>
Ejderha yumurtasını mı tekmeledin? Ne düşünüyordun?
Eğlenceli olduğunu, içinde gerçek bir ejderha olduğunu bilmiyordum.
Buradan gitmeliyiz. Hem çok yavaş hem çok hızlı. Hadi.
Aa! Mo, durdur şunu. Bizi ısırabilir. Aa, bir dakika. Onunla arkadaş olmaya çalışıyor.
Böyle bir şey gördünüz mü hiç? Yüzü mavi. Tamam. Bu gerçekten çok tuhaf.
Ejderha, tek boynuz ve arkadaş olmak.
Bunu da gördüm ya, artık başka bir şeye şaşırmam.
Ne kadar daha böyle kalacaklar?
Sanırım biz de Trompetus'un parçasını arasak iyi olur.
Buraya bakmaya geldik. O halde bakalım. Peki fikri olan?
Kehanet zift karanlık ama görürsün ne varsa. Bir dost bul, ışığı ara diyordu.
O zaman akşama kadar bekleyebilir.
Ya da şimdi bakmaya başlayalım.
Böyle tatlı bir şeyin gün gelip Munculus ejderhası olacağına inanmak çok zor.
Ah, bir ejderhanın ham, zalim vahşiliği gibisi yok.
Buna mı vahşi diyorsun? Benim Zigom bile ondan daha yırtıcı.
Ama savaştan çıktılar, dinleniyorlar.
Ah tembellik, yeni ejderhalar istiyorum.
Tabii efendim.
Daha çok ejderha demek, daha çok tek boynuz demek. Vahşi, öfkeli ejderhalar istiyorum.
Ah, tabii efendim, en geç bugün elinizde.
Bir şey yok mu?
Var. Trompetus'un parçasını buldum ama kokmuş bir yerde aranmak çok eğlenceli olduğu için devam ediyorum.
Çocuklar bakın. Bunu her gün göremezsiniz. Ona bir ad vermeliyiz. Yavru maviye ne dersiniz? Yüzü gibi.
Heh, yavrum abimi. Sevdin bunu.
Bakın Onchao ona uçmayı öğretiyor.
Bence sen de birkaç ipucu istemelisin.
Aman ne komik. Yuko dikkat et.
Oo! Oh!
Ah!
Oh! Bu ne şimdi? Hadi Yuko'yu havada tekmeleyelim günümü.
<laughs> Ama kabul et, çok tatlı.
Tamam, kabul ediyorum. Çok tatlı. Ama şimdilik.
Neydi o?
Ne neydi?
Ha?
İşte bu.
Ejderhalar. Çabuk buradan gitmeliyiz.
Durun, Onchao'yu almalıyım.
Çabuk Mia. Ejderhalarla uğraşamayız.
Gel Onchao, saklanmalıyız.
Yaklaşıyorlar.
Yeni dostunu bırakmıyor. Gördün mü? Hep birlikteyiz. Büyük, mutlu bir aile gibi.
Yavrularını geri istiyorlar.
Bizim dostumuz olduğunu gösterebiliriz belki.
Periler ve ejderhalar dost olmaz Mia.
Olamaz.
Emrime uyun. Saldırın!
Bir tek ejderhanın bile kaçmasına izin vermeyin.
Bir gün Gargona'yı gördüğüme mutlu olacağımı asla düşünmezdim.
Ben de. Ama hala ejderhaları destekliyorum.
Burada ne işi var?
Tahminen vahşi ejderhaları almaya çalışıyorum.
Ah, şunlardan birini yakalamak ne kadar zor olabilir ki? Ah, illa ben mi yapayım yani? Ya! Ah! <laughs> Oo! Ah, ah! Soran olursa ejderhamın kanadı kırıldı ve yok edilmesi gerekti. Başka bir şey söyleyecek olursanız aynısı size de olur.
Ah, ucuz atlattık. Canavar ve ejderha. Hangisi daha kötü bilmiyorum.
Buradan gitmek zorundayız. Hiç güvenli değil.
Trompetus'un parçasını bulmadan gidemeyiz.
Haklısın. Bu da şu ufaklıktan kurtulmamız anlamına geliyor.
Ben hem onunla ilgilenip hem Trompetus parçasını arayabilirim. Benim için çocuk oyuncağı.
Mia, ejderha bölgesinin ortasındayız ve bebekleri elimizde. Peri ejderha ilişkileri için iyi değil bu.
Trompetus parçasının kokusunu alabilseydi böyle olmazdı.
Belki de onu düşünmemiz gerekmiyordur. Onchao! Onchao!
Orada.
Onchao'nun en iyi yaptığı şeyi yapıyor. Tada!
Trompetus parçası. İşte buna ne diyorsun?
Mo, dikkat et!
Mia, kaç!
Biri yardım etsin. Onchao'nun peşindeler.
Onchao'yu değil, yavrularını geri istiyorlar.
Buradan gitmek zorundayız.
Heh, yanlış perilerle uğraşıyorsun kükürt beyinli.
Onları daha çok kızdırıyorsun.
Mo, dikkat et!
Oh,
Mo!
Trompetus parçası, geri alın onu.
Alamam. Onchao'ya saldıracaklar.
Gördün mü? Peki. Gel yavru mavi, güzel yavru ejderha. Tatlı trompetus parçasını getir buraya. Trompetus parçası.
Hayır! Yavrum mavi. Oh.
Oh!
Özür dilerim. Canını mı acıttım?
Ejderha acıttı zaten. Sen kötüleştiriyorsun.
Yardım etmeye çalışıyorum.
Biliyorum ama daha yumuşak yardım et. Verdiğim tek boynuz gözyaşı incisi hala sende mi?
Bütün kızlara veriyor onu. Haliyle ihtiyacı olunca yanında olmuyor.
Yoksa Onchao'yu da ağlatabilirim yani.
Onchao şu küçük sıyrık için ağlamaz.
Benimkini kullan.
Aa! Ah!
Vay canına.
Ah, teşekkür ederim. Sana bir tane borçlandım.
Düşündüğüm gibi. Şurada bir mağara var.
Bir ejderha ini ha?
Yani bizimkini oraya götürdüler. Trompetus'un parçasını da.
O halde o parçaya veda edelim.
Neden? Gidip alamaz mıyız sence?
Yani kokuyu bir kenara koyarsak.
Ejderhalar yumurtalarının yakınındaki her şeyi öldürür. Bir canavar bile bu ine giremez.
Ama Trompetus'un çalışması için bütün parçalar gerekiyor. O halde içeri girip alalım.
Hayatımızı tehlikeye atmadan bir gün geçiremez miyiz?
Yapma lütfen. Ne kadar kötü olabilirler? Ah! Gerçekten kokuyor.
Ama ben söylemiştim.
Sizce burada kaç ejderha vardır?
Sıfır olmayan her sayı zaten fazla.
Haklısın. Ama içeride kim var biliyorsun. Yavru ejderhamız.
Senin yavru ejderhan ve annesi.
Ve babası, kız ve erkek kardeşleri, amcaları.
Tamam anladım. Çoklar. Ama biri dostumuz. Kehanet! Yanılmışım. Zift kadar karanlık derken mağaradan söz ediyordu.
Peki.
Bir dost bul, ışığı ara. Işık kısmından emin değilim ama yavru ejderha bizim dostumuz. Yardım edecektir. Hadi.
Bu şey çok iğrenç.
Ya bu çamurdan tiksiniyorum.
Bunun çamur olduğunu sanmıyorum.
Hepsi birbirinin aynıysa çamur de geç.
Ah, iğrenç ötesi.
Duyuyor musunuz? Bence bize yaklaşıyor.
İşte planımız. Siz dikkatini dağıtın. Ben de gidip trompetus parçasını alayım.
Dikkatini nasıl dağıtacağız?
Yavru mavi.
Bizi yönlendirmeye çalışıyor. Gidelim.
Aa! Gördünüz mü?
Evet gördük. Ejderhalarla iyi anlaşıyorsun.
Umarım öyledir çünkü bir ejderha sürüsünün tam ortasındayız.
Vay canına. Burası ejderha ülkesi gibi.
Trompetus parçası gerçekten burada mı bilmiyoruz bile.
Onchao bilirdi ama oraya girmesine izin veremem.
Her şeyi mahvedecek.
Hayır. Dikkatini dağıtıyor. Bakın orada.
Fırsat bu fırsat. Aldım. Şimdi? <gasps>
Aa! Olamaz.
Sakin olun.
Daha kötü şeyler de yaşadık.
Yaşadın mı?
Yok, pek sayılmaz. Bakın bize yolu gösteriyor. Hadi.
Sizce onu da almalı mıyız?
Hayır, o buraya ait. Biz değiliz. Şimdi gidelim.
Uzun uzun veda edecek zaman değil.
Ben daha farklı şekilde ayrılacağım. Çocuklar siz ilerleyin. Onchao'ya iyi bakın.
Hoşça kal yavrum abi. Ucuz atlattık. Ama trompetus parçasını aldık.
Mia da dünyasına döndü.
Eve gitme vakti. Hadi Onchao.
Hala şahane. Nereye gidiyorsun?
Ejderha çıkmazına. Geometri mi?
Evet.
Benim matematiğin iyi olduğum tek kısmı. Yardıma ihtiyacın olursa söyle.
Teşekkür ederim.